Herkese selamlar, merhabalar arkadaşlar. Personel Trader ekibinden Ersin ben. Bugün sizlere elçisi olduğumuz, Türkiye elçisi olduğumuz SOIL, RWA projelerinin öncüsü olan SOIL'in teknik analizini paylaşmak istiyorum. Nerelerden alınabilir, nerelerden satılması gerekir ve gelecekte neler olabilir? Bunlar hakkında birkaç detaya değinmek istiyorum. Şu anda baktığımızda karşınıza gördüğünüz grafik SOIL'in 3 günlük grafiğini temsil ediyor. Yani her bir mum 3 günü temsil ediyor. Bu şekilde baktığımızda 15 Kasım 2023'ten başlayıp zirvesini 25 Mart 2024'te gördükten sonra parabolik olarak düşen bir yapıya sahiptik. Şimdi bu tepeyi yaptıran, yani zirveyi yaptıran bölgenin en dip noktasına fiyatımız 5 Mart itibariyle, yani geçtiğimiz ay temas verdi. Bu temasın ardından SOIL buradan yaklaşık 2x'lik bir yükseliş, tepki yükselişi yaşadı. Fakat henüz genel marketinde kötü olması, Bitcoin ve Ethereum tarafındaki cansızlığın ve tatsızlığın devam ediyor olması, bir de biliyorsunuz ki geçtiğimiz hafta içinde Trump'ın vergi savaşları, ticaret savaşları ile beraber Çin üzerinde yapmış olduğu karşılıklı vergilendirme politikasından dolayı genel bir belirsizlik var. Sadece kripto tarafında değil, bütün market özelinde bir belirsizlik yaşanıyor. Fakat bazı altcoin'lerin bu tarz finansal krizlerde öncü olabileceğini, öne çıkabileceğini ve pozitif olarak ayrışabileceğini düşünüyorum. Bu bölge zaten geçmişte 4 dolarlara kadar çıkan SOIL'i götüren bölgeydi. Başlangıç hareketini yapan bölgeydi. Bu bölgeye temasla beraber iki katı kadar bir karlılık verdi. Yaklaşık bir hafta 15 günlük süre içerisinde. Şimdi ise bu yükselişin düzeltmesini yapıyor. Fakat burada 2x'lik bir yükseliş gelmesine rağmen burada bulunan kırmızı çizgimizin üzerine bir hareket gelmediği için, yani şöyle bir kırılım gelmediği için yukarıya devam etmeyi şu aşamada doğru görmüyorum. Fakat marketin buradaki alana tekrardan ziyaret etmesi, daha önceki ziyarette alımı kaçırmış olan arkadaşlar için tekrardan bir şans vereceğini ve burada bulunan açık bölgeleri de bu şekilde yola devam ederek kıracağını ve tekrardan gelip ilk direnç bölgesi olarak 0.65'li ve 0.75'li seviyelere kadar yükseleceğini düşünüyorum. Bu da ortalama bu kırmızı kutudan, yani 0.20 seviyesine alım yapan birisi için hemen hemen 2,5 katı kadar bir kazanç sağlayabilecek bir potansiyele sahip oluyor. Ayrıca buradaki SOIL'lerinizi alım yaptıktan sonra spotta öylece bekletmek yerine SOIL'in kendi web sitesi üzerine girerek SOIL'lerinizi stake edebiliyor ve USDC cinsinden de ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Hem buradan aldığınız ürünü en dipten alma şansına erişeceksiniz eğer ki buradan bir dönüş hareketi tekrardan güçlenmeye başlarsa. Hem de buraya kadar gelen süreç içerisinde, yani burada beklediğiniz süre içerisinde yapmış olduğunuz alımlarınız size ekstradan yine kazanç sağlamaya devam ediyor. SOIL'in sitesi üzerinden yapmış olacağınız kilitlemeyle beraber bunu da yine web sitesine girdiğinizde yönlendirmelerle yapabiliyorsunuz çok basit bir şekilde. Hem de çifte kazanç sağlamış oluyorsunuz. Fiyat tekrardan buraya geldiğinde SOIL'lerinizi çekim, yani kilitten çıkartıp satış işlemini yapabilirsiniz. Burada kar alma yapabilirsiniz. Ama diyorsanız ki işte hocam buradan market daha da aşağıya giderse zarar etmez miyiz? Öyle durumlarda ise onay görerek alım yapmak önemli. Onun için ise şöyle bir şey yapabilirsiniz. Zaten fiyatın 2023'teki desteğine gelip bir tepki aldığını görüyoruz. Fakat bizim için henüz yeteri kadar bir onay yok bunun üzerine çıkamadığımız için. O yüzden ne yapmak beklenebilir? Fiyatın tekrardan buradan yukarıya hareket gelmesini görüp, yani bu kırmızı çizginin üzerinde günlük kapanışlar gördükten sonra gelecek geri çekilmelerinde, yani tekrardan bu kırmızı çizgiye kadar gelen bir retest hareketiyle buralardan alım yapılabilir. Yani buradan alım yapmak kör bir alım olacaktır. Buranın desteğini çalışacağını. Çünkü geçmişte çalışmış, geçen ay çalışmış, tekrardan çalışma ihtimali biraz daha zayıflamış olabilir. Bunu da ekstradan söyleyeyim. O nedenle bu bölgenin gerçekten fiyatı yukarı götürüp götürmeyeceğine ikna olabilmek için buradaki kırmızı çizginin kırılımını gördükten sonra buradan daha ciddi alımlar yapılıp buraya kadar taşınabilir. Böyle bir harekette hiç vermese yine aşağı yukarı 2x'lik bir kar verecektir. Marketin kötü olduğu dönem, evet, kötü olduğu dönemlerde daha yukarılar hedeflenmesini çok doğru bulmuyorum. Kademe kademe gidilmesi gerekiyor. İlk direnç alanı burası olacaktır. Eğer ki burası bir destek alanıysa, destek olarak gücünü gerçekten kullanabilirse satış yapılması gereken ilk alan burası olur. Eğer ki buradan geri çekilme gelirse tekrar bu seviyelere, buralardan tekrar alım yapılabilir. Veya buradan satış gelmedi, yukarıya çıktı, tekrardan bu kutuya geri gelmesinde yeniden alım yapılabilir şeklinde bu şekilde doldur boşaltlarla pozisyon taşınarak daha yukarılara kadar götürülebilir. Bu şekilde bakıyorum şimdilik SOIL grafiğine. Bu çizimlerimi de geri alıyorum tekrardan. Sade bir şekilde beklediğimiz aralık burası. Bu bölge ve bu bölge destek direnç olarak çalışacaktır. Bu aralıkta trade'lerinizi yapabilirsiniz. Al sat için bile yeteri kadar uygun bir aralık var. %2,5'luk, özür diliyorum, %250'lik, yani 2,5 katlık bir alan var.
Bu alanı değerlendirebilirsiniz. Alsatlarınız için bile olsa. Ama diyorsanız ki ben hodl'cuyum. HODL için de kırmızı kutu içerisinden alım veya garanti olsun diye kırmızı çizgi üzerinde gelecek kapanış, ardından gelecek retestle alım yapılıp kademe kademe taşınabilir. Buraya geldiğinde girişe stop çekilebilir. Buranın üzerine çıktığında buraya çekilebilir derken, çünkü yukarıda açık bölgelerimiz var. Bakın buralar açık likitte, buralar açık likitte, buralar hep açık. Yani herhangi bir market yapısı değişmeden düşen bir görüntü var. İlk market yapısının değişimi buranın kırılımıyla gelebilecek duruyor en yakın. Buranın kırılımıyla aynı buradaki güçlü yükseliş hareketinin benzeri tekrardan başlayabilir. Yakın takibinizde olmasını tavsiye ederim. Bu kendim de alım yaptığım, yani daha yukarılardan da alımlarım var benim. Buralardan sürekli kademe kademe aldığım bir ürün. O yüzden hala daha almaya devam ediyorum. Bu bölgeden de bir alımım var. Kırmızı çizgi üzerinde tekrardan aşılıp kazanılım sağlanırsa bir parça daha alım yapmayı düşüneceğim. Bu tamamen benim kendi analizimdir, kendi işlemimdir. Herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte nasıl yorumlamak gerektiğine dair eğitici bir içeriktir. Değerlendirmek isteyenler buna göre kendi riskini yöneterek pozisyon alabilir. Herkesin riski kendisine göre, ne kadar pozisyon açacaksınız, bakiyenizin ne kadarıyla işlemde olacaksınız. Bu sizin bileceğiniz şeyler. Bunlara müdahale edemem. Hepimize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.